Bismillahirrahmanirrahim. Şu sıfatlar bir kişide hakim ise o kişinin nefsi mülhemedir. Kanaat, cömertlik, ilim, tevazu, tevbe, sabır ve ağır şeylere katlanmaktır. Bir kimse rüyasında kadın, kafir, çıplak, inatla hak ve hakikati inkar eden rafizileri, sakalı tıraş olanı, topal, dazlak, köse, bıyık ve saçları tıraş olmuş, dilsiz, köle, sarhoş, alçak ve namert, haydut, şaklaban, güreşçi, gece sokaklarda gezen, fiyat yükseltmek için mal stoklayan, komisyoncu, kasap, şaşı, ama, def çalan, maymun oynatan görürse bu alametler onun nefsi mülhemede olduğuna delalet eder. Rüyada kadın gören kişi aklının noksanlığına delalet eder. Kafir gören kişi noksanlığına delalet eder. Sapık, rafizi gibileri gören kişi mezhebinin noksanlığına delalet eder. Sakalı kesik veya tamamen tıraş olmuş kimseyi gören kişi şeriatta noksanlığına, topal gören kişi hakka davet edildiği halde ona uymadığına, köse gören kişi Allah'ın emirlerini yerine getirmediğine, ama gören kişi hakkı gördüğü halde görmezden geldiğine, sağır gören kişi hakkı işitip amel etmediğine, dilsiz gören kişi hakkı bildiği halde konuşmadığına, siyah köle gören kişi başkasının ayıbını yüzüne vurduğu ve süratle maksuduna doğru ilerlediğine, dazlak kafalı gören kişi sünneti terk ettiğine, sarhoş ve esrarkeş gören kişi mecazi aşktan geçmediğine, kumarbaz, şaklaban, güldürücü ve hikayeci gören kişi ibadeti terk edip harama başladığına, hırsız gören kişi ibadeti insanlara gösteriş olsun diye yaptığına, komisyoncu gören kişi gözünü başkasının namusundan korumadığına ve yalancılık ettiğine delalet eder. Şaşı gören kişi hakkı bırakıp batıl yola gittiğine delalet eder.